Bak bak bak.
Beide oder kein?
Onlar abiler nasıl oynuyor bak. Böyle diyeceğiz bunları, abileri göstermiyor nasıl oynanıyor. Senin adın ne?
Hadi.
Tolga.
Tamam mı aldım? Ben de
Hasan.
Ne zaman geldin?
Tanışalım oğlum artık tanıdık.
Biz e, üç hafta, iki hafta oldu geleli.
Yaptım mı?
Ama bir hafta oldu.
Evet, biliyoruz değil mi bunları böyle?
Haydiye geçti abi. Bizim çektim öyle.
İzin alamıyor ya işinden. Üç hafta olduğu zaman karışıyor ortalık meydanda.
İki hafta mı?
Altı hafta izinli, iki hafta, iki hafta, iki hafta alıyor.
İki hafta mı aldı?
Sorumluluk yani e, tabii domine ha. Bir hafta tabii uçaktayız.
Daha fazla gitti.
Geçen sene bana üç yıl oldu bana drei Wochen Güzel olur. Geçen sene bu da üç hafta.
Şahin tam ikisini birden açacağım Tolga böyle. Beş altı.
Devamlı Sevda'yı
Evet doğru.
Yaklaş öyle uzaktan görünmüyor.
Buraya mı aktardınız?
Ben
Hadi can oyna. Bir tane çıkar onu oyna. Bir tane çıkardım.
rekort yazıyor değil mi? Rekortlar.
Evin kameraya bakın bir gülün biraz.
Dersim gibi çekme bizi biz çocukları çek.
Bir, iki, üç.
Tamam. Gel oğlum. Yeter hadi. Bas.
Çekmesi lazım.
Şimdi hazırla sen kendini, ben e, çekeceğim seni. Ne diyorsun? Sen bu köyün dedesi misin? Nesin?
Ben bu köyün e, kalburüstü dedesiyim. Dede dediğin zaman Tahtakuşlar Köyü'nde İsmail Dede derler bana. Ondan sonra Ehl-i Beyt çocuğunda yatarım. Ehl-i Beyt'te sen de yatarsın. Alıyor mu bilmiyorum ki. <laughs> Biraz da gülüyorum bari, espri yapıyorum. Ehl-i Beyt çocuğunda yatan kişileri, efendim yanımızda muhtarımız var. Duydun mu? Ha, muhtara çevirin. Bak, bunlar hepsi Ehl-i Beyt çocuğu. Şöyle gezdir kamerayı. Benim konuşmamı istersen al, almasın.
Senin de reklamını yapıyorum ha.
E, İsmail dede.
He.
Peki o zaman e, bu İsmail'de nasıldır dedelik?
O benim damat.
Dedelik var mı İsmail dede?
O benim damat olur o.
Bir şey yapmadım ben hiç.
O da o bilemez daha o şeyi.
Bu da dede be. Azıcık kaynatan yanında dursa.
Şimdi bizde bir ondan sonra Ehli Beyt çocuğunda yatarım. Ehli Beyt'te sen de yatarsın. Alıyor mu bilmiyorum ki. <laughs> Biraz da gülüyorum bari espri yapıyorum. Ehli Beyt çocuğunda yatan kişileri efendim yanımızda muhtarımız var. Duydun mu? Ha, muhtara çevir. Bak bunlar hep senin de reklamını yapıyorum ha.
E, İsmail dede e, bu İsmail'de nasıldır dedelik?
O benim damat.
Dedelik var mı İsmail dede?
O benim damat olur o.
Bir şey yapmadım ben hiç.
O da o bilemez daha o.
Bu da dede be.
Bilmiyorum ki. <laughs>